Mevsimlik işçi diyeceğim sizlere. Sizler de evet altı ay çalışır, altı ay çalışmaz diyorsunuz. Hayır. altı ay çalışmıyorlar. beş ay yirmi dokuz gün çalışıyorlar. Bir günü devlet çalıştırmıyor bilerek. Aslında devlet uyanıklık yaptığını veya açık göz olduğunu düşünüyor.
Çocuklar diyor baba iş bulmalı mı, çalışmıyor mu diyor. Gidiyoruz çalışıyoruz diyoruz, yalan söylüyoruz.
Biz senede beş ay yirmi dokuz gün çalışıyoruz. İşsizlik maaşı almayayım diye. Yani altı ay bir gün açız.
Çalıştıkları yılın yalnızca altı ayı, kalan altı aydaysa işsizler. Üstelik beş ay yirmi dokuz gün yatan sigortaları yüzünden işsizlik parasını da hak edemiyorlar. Çünkü onlar mevsimlik işçiler.
Nasılsa beş ay sonra işi bırakıp gidecek diye iş bulamıyoruz. İşsizlik parası alamıyoruz.
Maden ocaklarından çuvallarla kömür taşıyorum. Yakacak kömür alamıyorum yeri geldim. Yakacak kömür.
Dillerde slogan, yüreklerde isyan. Türkiye'nin dört bir yanından gelen mevsimlik işçiler altı ay çalışıp on iki ay yaşanmaz diye Çalışma Bakanlığı'na seslendiler. Bir günle kaybettikleri haklarını istediler.
Sağlık sigortası primi yatırıyor. Nedir ki ben altı ay dışarıdan İşkur'dan işte, işte işsizlik maaşı almayayım diye.
Ellerinde tuttukları bir parça ekmek için harçlık veremediği çocukları, geçindiremedikleri, hatta işsizlik nedeniyle kuramadıkları yuvaları için dayandılar bakanlığın kapısına.
Kız istemeye gidiyorum, soruyorlar. Çalışıyor musun, çalışmıyor musun? Ben geçici işçiyim diyorum. Geçici iş ne demek diyorlar. altı ay çalışıyorum, altı ay çalışmıyorum diyorum.
Tek istekleri var, kadrolu işçi olmak, ama kağıt üstünde bir günde kaybettikleri işsizlik maaşındaki haksızlığın da giderilmesinin peşindeler.
Devlete biz ne deriz? Devlet